Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bakacağımız hisse senedi Alarko Holding. Alarko Holding'in şöyle bir bakalım yüzde kaçlık bir düşüşünün yaptığını bir hep birlikte görelim arkadaşlar. Şimdi baktığımızda %30'luk bir düşüşünü yapmış ve şu anda gördüğünüz gibi 102.80 desteğinin altında geçtiğimiz hafta sarkıntılar olmuş olsa da yukarı yönlü hareket edip 102.80 desteğinde kapanış gerçekleştirmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle Alarko Holding'i buradaki gördüğünüz 144'lük direnç seviyesinden aşağı yönlü düşen trendinin bakın burada sonlandığını ve burada yatayda kırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada kırılmış olan bölgeden yani kaç? 102.80. 102.80'den yukarı yönlü vermiş olduğu Perşembe günkü tepkisi 107.70. Yani yaklaşık arada 5 liralık bir kar verdiğini görüyoruz. Tabii ki bunun yukarıdaki 114 lira 20 kuruşluk bir direnç seviyesi var arkadaşlar. Çünkü bakın burada bir gap bölgesi mevcut. Hatta şöyle yapalım. Bakın burada bir gap bölgesi var. Burası kapatılacak. Bunun ne zaman kapatılacağını hiçbirimiz bilemeyiz. Ama yukarıda yapması gereken yukarı yönlü potansiyeli şöyle baktığımızda %11'lik bir yukarı yönlü çıkış potansiyeline sahip bir Alarko Holding görülüyor arkadaşlar. Şimdi aşağı yönlü baktığımızda 102.80'in üzerinde 103.60 kapattığını, Cuma seans kapanışının olduğunu burada hep birlikte görebiliyoruz. Aşağıdaki 102.80 desteği eğer hacimli bir şekilde aşağı yönlü kırılım gerçekleştirirse şöyle aşağı yönlü bir hesaplama yapalım. %5,5 ortalama bir aşağı yönlü hala geri çekilebileceği bir hareket mevcut. Fakat tekrar söylemekte fayda var. Şuradan bir bakalım. 16 Nisan Salı 2024 itibariyle hisse senedinin buradan düşe düşe, yani buradaki zirvesi kaçtı arkadaşlar? 144 bölgesinden 102.80'e kadar düştüğünü görüyoruz. Buradaki düşen trendinde artık yatay bir şekilde kırıldığını da görüyoruz. 102.80 üzerinde kaldıkça öncelik hedefi yukarıda baktığımız şöyle 114 bölgesi olacaktır arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Yukarı yönlü baktığımızda yapması gereken hareketi %11 diyebiliriz arkadaşlar. Aşağı önlemini alın. Yukarı yönlü yapması gereken tepki bölgesi 114. Evet, Alarko Holding'den bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.